Spor Toto Süper Lig'in yeni sezonunda şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Fenerbahçe'de, Jorge Jesus liderliğinde transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertliler, ilk transferini Lincoln Henrique'yi kadrosuna katarak gerçekleştirdi. Transfer operasyonunu büyük bir gizlilikle yürüten Kanarya'nın gündemine, flash bir oyuncu daha geldi. İşte detaylar. Fenerbahçe'de yeni sezon öncesi transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı lacivertliler, Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda temaslarını sürdürüyor. Yönetim, Portekizli teknik direktörün isteği sonucu Lincoln Henrique'yi kadrosuna katmıştı. Jesus'un yakından tanıdığı 23 yaşındaki Lincoln Henrique transferi sonrası, flash bir ismin transferi daha gündeme geldi. 67 yaşındaki çalıştırıcının, Manchester City'nin yıldızına kancayı attığı ifade edildi. Brezilya basınının haberine göre, Fenerbahçe, İngiliz devi Manchester City'de forma giyen Yan Couto'yu kadrosuna katmak istiyor. Haberde, Jorge Jesus'un Couto'yu özel olarak istediği belirtildi. 20 yaşındaki sağ bekin sarı lacivertlilerin ana hedefi olduğu vurgulandı. Jesus'un, Brezilyalı futbolcu için Manchester City yetkililerinden görüş aldığı kaydedildi. İngiliz ekibinin yetkilileri ise genç sağ bek için ayın 20'sinden sonra karar vereceklerini iletti. Geçen sezonu Braga'da kiralık olarak geçiren Yan Couto, 42 karşılaşmada görev aldı. Yan Couto'nun Manchester City ile 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Yan Couto kariyerinde, Coritiba ve Girona formaları da giydi. Genç oyuncu, Brezilya U17 milli takımında da 13 maça çıktı. Manchester City, Couto'ya 2020 yılında büyük bir yatırım yaparak kadrosuna katmıştı. City, Couto'yu 6 milyon euro bedel ödeyerek transfer etmişti. Brezilya'da 1.68 boyundaki futbolcu için, yeni Cafu yorumları yapılıyor. Bir diğer haberimizde, Fenerbahçe yönetimi, geçen sezon sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan Kim Min-jae'yi takımda tutmak istiyor. Teknik direktör Jorge Jesus da Güney Koreli stoperin kesinlikle takımda kalmasını isterken, Kim'in menajerinden ise sarı lacivertlileri kızdıracak bir hamle geldi. Geçtiğimiz sezon Çin'den transfer edilen ve performansıyla Süper Lig'e damgasını vuran Kim Min-jae ile ilgili, Fenerbahçelileri üzecek haberler geliyor. İddialara göre çok sayıda talibi olan Koreli futbolcu, kesin olarak ayrılık kararı aldı. Sakatlığı nedeniyle tedavi için ülkesine giden Kim Min-jae'nin, yanına eşyalarını da aldığı öne sürülüyor. Yıldız futbolcunun menajerinin şu anda çok sayıda kulüple görüşme halinde olduğu öğrenildi. Fenerbahçe yönetimi, Kim Min-jae'nin şartlarında iyileştirmeye giderek yeni bir sözleşme imzalamayı hedefliyor. Kısa süre içinde Koreli yıldızın menajeriyle görüşme yapılacağı, ancak Kim'in ayrılık konusunda kararlı olduğu ifade ediliyor. Jorge Jesus'un da yıldız futbolcunun, en azından bir sezon daha takımda kalmasını istediği belirtiliyor.
Eğer Kim'in ayrılık kararı değişmezse, yönetim mecburen bazı kulüplerle pazarlık masasına oturmak zorunda kalacak. Ancak Sarı Lacivertli yönetim, Kim Min-jae'yi 20 milyon euronun altında bir rakama kesinlikle bırakmayı düşünmüyor. 25 yaşındaki stoper, bu sezon 39 maça çıktı. Güney Koreli savunma oyuncusu bu maçlarda 3268 dakika süre aldı. Kim Min-jae'nin sözleşmesi, 30 Haziran 2025 yılında sona erecek. Şanlı Fenerbahçemiz ile ilgili son dakika haberlerini ve yaşanan gelişmeleri öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.